Herkese günaydın. Haftanın dördüncü işlem gününde borsadaki genel görünümü biraz konuşacağız ama bugün asıl konuşmak istediğim 3. çeyrekte bilanço beklentileri kuvvetli gelecek sektörler ve bu sektörler içerisindeki şirketler. Dolayısıyla biraz buna vakit ayıracağız. Dün Özerden Ambalaj'ın analist toplantısı vardı. Biliyorsunuz bununla ilgili de bir rapor yayınladık. Çok ufak da orada bazı notlarım var değinmek istediğim ama genel çerçevede bugün 3. çeyrek şirketleri ve bilanço beklentilerini konuşacağız. Hemen hiç vakit kaybetmeden bir Borsa İstanbul'daki teknik görünüme bakalım. Açılış kuvvetli oldu. 8400 üzerindeki harekette devam ediyor ama ya zaten dün yaşadığımız aslında yükselen trend içerisinde gün içi düzeltmeydi. Bu şekilde değerlendiriyoruz. 8400 seviyesi burada zirve seviyesi, bir önceki zirve seviyesi olma açısından oldukça önemli bir nokta. Hani yükselişin devamı ve yükseliş trendinin hızının artması için özellikle 8400 üzerindeki kalışların devamlılığını isteriz. Yani bu bizim için önemli. Ama bakın şurada bir teknik göster. Şu kırmızı çizgi 22 günlük ortalama. Bu mavi çizgi 50 günlük ortalama. Teknik göstergelerde ivme öyle çok aşırı sakin değil. Hani ivme biraz yukarı yönde. Fakat yani hafif bir yataylaşma var. Şurada görmüş olduğumuz hızlı ivmenin son dönemde bir miktar daha yataya döndüğünü görüyoruz. Dolayısıyla teknik anlamda güçlü senaryonun sürmesini ama biraz ivmenin yataya dönmesi beklentimiz olabilir. Yeni zirveler olmayacak anlamına bu gelmiyor. Elbette ki yeni zirveler olacak ama biraz daha bir bant arasında ve zirvelerin boyunun daha kısa kala kala devam etmesi de söz konusu olabilir. Tabii ki 3. çeyrek bilançolar bu konuda bize biraz daha yardımcı olacak. Şöyle sektör sektör çok uzatmadan hafif işte hızlı geçe geçe birkaç tane şey konuşmak istiyorum sizinle. Şimdi biz senenin başında ne diyorduk? Otomotiv sektörü, havacılık sektörü ve tabii ki enflasyonist ortamın getirmiş olduğu perakende gıda sektörüyle alakalı oldukça olumlu sonuçlar alıyoruz. Ve hani bu zaten Borsa İstanbul'da fiyat hareketlerine de yansıyor şirketlerin. Dolayısıyla otomotiv sektöründe hani ODD'nin verilerine baktığımız zaman aslında otomotiv pazarı büyüme ivmesinin korunduğunu halen daha görüyoruz. Eylül ayı rakamına baktığımız zaman ODD'nin açıklandığı Eylül ayı otomotiv sektörü rakamına tüm zamanların en güçlü Eylül ayı geldi. Evet, biraz Ağustos ayında bir yavaşlama oldu. Biliyorsunuz bu para politikasında ve yeni ekonomi düzenindeki yükselen faizler iç tüketimin biraz daha azalabileceği beklentisini yaratmıştı ama aldığımız verilere göre baktığımız zaman 3. çeyrekte bunu çok fazla yaşamayacağız.
İlk 9 ayda biz zaten 2022 yılının satış rakamını yakaladık. Yani şu anda zaten bunun üzerine de geçtik. ODD verilerine göre ikinci çeyrekte 321 bin adet bir satış söz konusu oldu. 300 bin adet satışta üçüncü çeyrekte rakamsal olarak yansımasını aldık. Hani biz bunu otomotiv sektöründeki genel bakışın nerede olduğunu anlamak açısından bakıyoruz. Üçüncü çeyrekte de bir önceki yılın üçüncü çeyreğine kıyasla %85'lik bir büyüme var. Bu nedenle üçüncü çeyrekte de bu devam eden pazardaki ivmenin de fiyata yansımasını, daha doğrusu şirket bazında da karlılığa yansıması beklentimiz sürüyor. Türk Traktör biliyorsunuz geçen ikinci çeyrekte oldukça rekor seviyelerini test ederek oldukça güçlü bir ciro ve güçlü bir kar marjıyla devam etmişti. Yine aynı şekilde bunun bir miktar hani kırılma olmasını ama güçlü rakamlar gelmesini bekliyoruz. Tofaş'ta yine aynı şekilde Doğaç sektör içerisine baktığımız zaman iskontolu olan şirketin başında geçiyor Doğaç. Dolayısıyla burada Isuzu, Karsan yine aynı şekilde Doğaç ve Ford'da da, yani aslında sektörün tamamında karlılığın korunmasını ve bu ivmenin de sürmesini bekliyoruz. Dördüncü çeyrekte iç tüketimde yavaşlama ne kadar olacak? Bunu izliyor olacağız. Hani bunu yavaş yavaş zaten verilerden alırız ama genel itibariyle üçüncü çeyrekte çok yavaşlayan bir şey görmeyebiliriz karlılık açısından. Havacılık sektöründe ikinci çeyrekte operasyonel anlamda oldukça güçlü sonuçlar almıştık. Hani sektör içerisindeki oyunculara baktığımız zaman TAV'da özellikle beklenti üzerinde gelen vergi gideri operasyonel karlılık iyi olmasına rağmen net karın sönümlenmesine neden olmuştu. Bu kadar yüksek bir vergi giderini görmüyor olacağız TAV'ın bilançosunda ve aynı zamanda bu Medine satışından kaynaklı olarak 70 milyon euronun da nakit olarak girmesini bekliyoruz. Dolayısıyla bunu bilançoda alacağız. Yine operasyonel anlamda beklenti üzerinde bir performans gelmesi mümkün gibi görünüyor. Oldukça güçlü olarak görüyorum. Zaten TAV bizim model portföyümüzde çok uzun zamandır var. Bünyesi de pandemi zamanındaydı. Tarihini şu an biraz karıştırıyor olabilirim ama Almaty'yi bünyelerine dahil etmişlerdi ve Almaty gerçekten performans anlamında oldukça güçlü ve bu rakamlara yansıyor. Yine Gürcistan ikinci çeyrekte Antalya'nın da katkısıyla birlikte performans anlamında güçlü operasyonel sonuçların gelmesine katkıda bulunmuştu. Pegasus operasyonel anlamda güçlü ama farklılık anlamında maliyet yapısındaki kontrol Pegasus'ta maliyet avantajını ön plana çıkarmıştı. Dolayısıyla yan gelirlerdeki güçlülüğün devam etmesini ve burada operasyonel anlamında daha ön plana çıkmasını bekliyoruz Pegasus'un. Bu zaten büyük bir ihtimalle fiyatlara yansıyacaktır.
Çarpanlara göre baktığımız zaman da iskontolu yapısı devam ediyor. Yine aynı operasyonel karlılıktaki sürecin Türk Hava Yolları'nda da devam etmesini bekliyoruz. Biliyorsunuz geçen yıl kadar burada bir kargo gelirinde kuvvetlenme yok ama operasyonel anlamda ve özellikle güçlü bilet satışları bakımından da sürecin Türk Hava Yolları açısından da pozitife dönmesini bekliyoruz. Belki burada sezonsal anlamda bir miktar kayma söz konusu olabilir ve 3. çeyrekteki güçlü yapıp biraz 4. çeyreğe de sirayet edebilir. Onu aylık rakamlardan anlıyor olacağız ama genel itibariyle burada da beklenti güçlü. Yine gıda perakendesinde enflasyonist ortamın getirmiş olduğu talep esnekliğinin çok fazla olmadığı bir ortamda yine karlılığın korumasını ve marjlardaki yükselişin devam etmesini bekliyoruz. Burada Migros özellikle geçen sene 3. çeyrekte net borçluluk konumundan net nakit pozisyonuna geçmişti ve nakit üretme gücünü de arttırarak devam etmişti. Migros'un bu açıdan performans anlamında önde çıkmasını bekliyoruz. Bimaş yine bizim beğendiğimiz şirket hisselerinden bir tanesi. Ancak işte iskonto barındırması açısından belki şok bir tık daha hızlı bir reaksiyon verebilir diye düşünüyorum. Tekstil sektörüne baktığımız zaman aslında 2023 yılının ilk yarısında çok güçlü bir performans sergilemedi. Burada maliyet artışları, talep tarafında alım gücündeki yavaşlama, talepte yaşanan düşüş, enflasyonist ortamın devam etmesi ve kurda biraz daha stabil hareket etmesi bize çok yardımcı olmamıştı. Fakat şirket özelinde baktığımız zaman tekstil firmalarında bir miktar daha ön plana çıkmaları görmemiz mümkün. Özellikle burada geçen ayda Sun Tekstil'in fabrika ziyareti olmuştu. Üçüncü çeyrekte çok kuvvetli bir marj devreye girecek. Dolayısıyla bunun yaratmış olduğu bir ivme söz konusu olabilir. Süven'de güçlü sonuçlar gelebilir. Yine DESA İtalya katkısını daha sonraki aylarda daha güçlü bir şekilde vermeye başlayacak ama burada da güçlü sonuçlar gelebilir. Yünsa, Derim ve Vakko'da da yine sonuçlar bir önceki çeyreklere göre daha güçlü gelmesi mümkün. Endüstriyel tekstil bakımından yani izleyeceğiz, hani Sasa'da bildiğiniz üzere bir faaliyetlerden bir zarar vardı. Birinci çeyrekte daha güçlü bir vergi geliri ve ikinci çeyrekte bir tık daha düşük bir vergi geliriyle birlikte yani kâra geçmişti ama burada Aksa, Kordsa ve Kopola açıkçası bilançolar geldikten sonra değerlendirmek, bakmak daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Enerji sektörü 2023 yılında oldukça güçlü ve hızlı bir ivmeyle girdi yıla. Bu da devam ediyor açıkçası. Tabii burada ama çok fazla yenilenebilir enerji tarafında, özellikle panel üretimi tarafında çok fazla şirket oluştu ve krediye ulaşımda da bildiğiniz üzere sıkıntılar var.
Burada şunu düşünüyorum. Net nakit konumunda olan, biraz daha backlog'da çalışan, daha üretim ve kalite bakımından kabiliyetli olan firmalar ön plana çıkmaya devam edecek. Tabii hazır müşterisi olan firmalar, biraz daha nakit çalışan firmalarda da ön plana çıkmalar devam edecek. Benim gördüğüm şey özellikle bu yenilenebilir enerji şirketlerinde net borçluluk konumundan net nakde dönüşler çok fazla olmuş. Mesela işte Europower'da, Sayaç'ta zaten net nakitte devam ediyor. CW Enerji'de, GESAN'da yine aynı şekilde, yine Astor'da mesela son iki çeyrektir net borçlu konumdan net nakde geçişler var. Bu bence oldukça olumlu. Burada Smart ve Kontrol biraz daha, özellikle Kontrolmatik'te çok fazla yatırım yapmanın vermiş olduğu net işletme sermayesinde bir şey olabilir ama orada da 2023 yılının güçlü beklentileri sürüyor. Alfas'ta kapasite artışı söz konusu olmuştu. Burada da yine net nakitte devam ediyoruz yolumuza. %20 üzerinde bir kar marjı, FAVÖK marjıyla eğer sürerse oldukça iyi bir sonuç söz konusu olabilir. Kapasite artışı gerçekleşmişti. Bir önceki çeyreklerde kapasite artışının etkisini biz güçlü bir şekilde gördüğümüz için yine ön plana çıkabilir. Astor'da yeni iş ilişkileri cironun oldukça üzerinde devam ediyor ve yeni iş ilişkisi açıklamaya devam ediyor. Net nakit konumunu sürdürmesi oldukça önemli olacaktır diye düşünüyorum. Kâr marjları çok kuvvetli. Dolayısıyla hani burada güçlü bir büyümeyi korumaya da devam edecek gibi görünüyor. Yine CW Enerji'de, Europower'da, burada da Sayaç'ta yine güçlü bilançolar gelebilir. Hepsini saymak biraz zor elbette ki ama net nakit konumunu güçlü tutan şirketler, genel yorum olsun bu, yine güçlü bir ortamda devam edecektir diyebiliriz. Holdingler net aktif değere göre baktığımız zaman iskontoyu halen daha üzerinde barındırıyorlar. Koç Holding, Sabancı, özellikle Doğan Holding iyi bir bilanço getirebilir ve ön plana çıkabilir. Şu anda bir miktar geride kalmışlığın verdiği bir şey var ama orada güçlü bir bilanço beklentim var. Anadolu Holding de yine aynı şekilde. Alarko'da da yine orada zaten farklı hikayeler var. İkinci çeyrekte bakım çalışmalarından dolayı zaten ikinci çeyreğin neredeyse yarısını kapalı geçirmişti ama üçüncü çeyrekte hızlanma beklentimiz ve Alarko'yu beğenme şeyimize devam ediyor. Zaten model portföyümüzde var. Önümüzdeki süreçte uzun vadeli yatırım açısından seçtikleri sektör açısından da oldukça kuvvetli bir potansiyele sahip olan bir şirket. Sigortalara baktığımız zaman prim üretimleri oldukça kuvvetli. İkinci çeyrekte sigorta şirketleri, leasing ve factoring şirketlerinde karlılığın yüksek olduğunu görmüştük. Muhtemelen bu üçüncü çeyrekte de devam edecek. Anadolu Sigorta, Türkiye Sigorta, Aksigorta, orada AGESA da var. İskontolu devam ediyor. Yani bir miktar tabii burada bilanço geldiğinde detaylara bakmak oldukça önemli olacak. Çimento sektörüne baktığımız zaman orada da oldukça güçlü bir yıl geçirdiler. Ne yazık ki Deprem felaketinden sonra hem yapı kimyasalları bakımından hem de çimento şirketlerine talep çok fazla arttı. Burada Çimsa, Oyak Çimento ve Akçansa karlılık bakımından ön plana çıkabilir. Yapı kimyasalları bakımından da Kalekim'in yine ikinci çeyrekte koruduğu güçlü yapısını, özellikle kar marjlarının kuvvetli yapısını da sürmesi şirkete potansiyel olarak geri dönecektir diye düşünüyorum. Tabii finansallar açıklandıktan sonra 3. çeyrekte de her çeyrek olduğu gibi şirket yetkilileriyle finansalları değerlendireceğiz ve yapılarını konuşacağız. Hani bu videolarda sürecek. Bunu şimdiden söyleyeyim. Beyaz eşya sektörüne baktığımız zaman Euro dolar paritesinde ciddi bir düşüş oldu. Avrupa'da resesyon devam ediyor. Dolayısıyla bunun verdiği bir yük gelecektir şirketlere. Arçelik bir miktar hani beklenti üzeri bir şey açıklamıştı ama bir bakacağız onlara. Yani Euro dolar paritesindeki yaşanan düşüşün negatif bir eğilimi söz konusu olacaktır. Petrokimya'da özellikle Tüpraş'ta iyi bilanço beklentimiz devam ediyor. Tüpraş zaten bizim model portföyümüzde de var. Orada marjlarda bir toparlanma söz konusuydu. Üçüncü çeyrekte bunun artarak devam etmesini bekliyoruz. Dolayısıyla <clears throat> Tüpraş tarafında halen daha yüksek beklentimiz sürüyor. Demir çelik sektöründe yani tabii oyun değiştirici bir bilanço alır mıyız? Ton başına FAVÖK rakamlarındaki dönüşümü, değişim açısından bakıyor olacağız Ereğli'de. Kardemir'de bir miktar daha umut vaat eden bir bilanço gelmişti ikinci çeyrekte ama orada çok oyun değiştirici bir sektörde bir değişim sağlayıcı bilançolar gelmeyebilir. Gayrimenkullerde tabii hani çok aşırı ilgilendiğim bir sektör değil benim açıkçası. Hani ön plana çıkardım ama Özak çarpanlarına göre baktığımız zaman iskontolu devam ediyor. Akiş'te kira gelirlerinin yaratmış olduğu bir performans yüksekliği görülebilir. EKGO'da da yine hani güçlü bir finansal yapısı söz konusu olabilir. Bunun dışında Aselsan'da, Eskar'da, Orge'de, Galata Wind'de, Alarko'da, Kocaer'de yine güçlü bilanço beklentimiz söz konusu. Bunları izliyor olacağız. Elbette ki tabii ki saymadıklarımız vardır. Hani olabilir. Onlar da kötü bilanço gelecek anlamında değil. Ama hani benim gördüğüm, gözüme çarpan, hani dikkatimi çeken bunlar oldu. Bunları da paylaşmak istedim. Evet, dün Özerden Ambalaj'ın analiz toplantısı gerçekleşti. Buna katıldık. Aldığımız bazı notlar var. Uzun uzun şirketi anlatmayacağım. Öncelikle beğendiğim bir şirket, güzel bir şirket. İhracat yapısı güçlü. İkinci çeyrekte bir miktar ihracat yapısında bir düşüş olmuştu. Ama bunun toparlanma beklentisi olduğunu söylemek mümkün. Şirket şunu söylüyor. Rakiplerden ayrışan ve rakipleri takip ettiğimiz ve öncü trendi belirleyen şirket olma konumumuz devam ediyor diyor. Dolayısıyla bence bu kendini anlatma bakımından oldukça güzel. Bunu söylemem mümkün.
Ar-Ge desteğini kullanıyor ve bu Ar-Ge desteği işletme sermayesinin etkin kullanılması açısından oldukça yararlı. Şimdi Avrupa tarafında özellikle biliyorsunuz Almanya'da bir iştirak kurdu. Avrupa tarafında kendini iyi ifade etmek istiyor ve şunu söyledi. Başarıyı yerleşik bir hale getirmek istiyoruz. Kalıcı olma beklentimiz var ve daha güven vererek devam etmek istiyoruz dedi ve burada da büyük bir ihtimalle güçlü siparişler alıyorlar ya da alacaklar. Bu konuda çok fazla bir açık vermediler ama orada farklı beklentileri var. Büyüme fırsatları var ve bu fırsatları değerlendirebileceklerini ifade ettiler. Yani şirket yıl sonu hedefini, yıl sonu beklentilerini paylaşmadı. Bununla ilgili bir projeksiyon vermedi. Avrupa'daki aldıkları işler ya da alacakları işler konusunda da bir projeksiyon vermediler ama çok umutlu olduklarını söylediler. Kâr marjlarına baktığımız zaman güçlü ve zaten ihracat payını arttırmalarının en temeldeki yüksek hedefi kâr marjlarındaki yukarı yöndeki hareketin korunması. Dolayısıyla bu konuda bir hedefleri var ve devam ediyorlar. Ben beğendim. Üçüncü çeyrek bilançosu da güçlü gelebilir. İkinci çeyrekte oldukça iyi rakamlar söz konusu olmuştu. Takip etmeye devam edeceğiz. Bununla ilgili bir hedef fiyat çalışmamız yok. Bunu söyleyeyim. Yapmadık. Üçüncü çeyrek bilançoyu görmek istiyoruz. Dolayısıyla hani yıl sonu beklentilerini de paylaşmadıkları için bir bilançoyu görmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Herkese çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Haftaya görüşürüz. Hoşça kalın.